Herkese merhabalar. Simay Özyiğit'le Hoş Sohbetler isimli programa hepiniz hoş geldiniz. Her hafta branşından uzman kişileri konuk olarak alıyorum ve bu hafta biz güzellikten konuşacağız. Güzellik derken karşımda da bir güzellik bulunuyor. Karşımda Berlin Estetik'in sahibi Fatoş Hanım var. Ve biz bugün Berlin Estetik hakkında, güzellik hakkında her şeyi konuşacağız. Hoş geldiniz Fatoş Hanım.
Hoş bulduk Simay.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız? Epeydir bu sektörün içindeyiz.
Hı hı.
Neler yaptık, şu an neredeyiz? Sizi kendinizden dinlemek isteriz.
Yani uzun senelerdir sektörün içindeyim ama e, tam anlamıyla altı yedi yıldır çok e, içindeyiz artık. E, daha öncesinde Estetik International'la bir beş yıllık beraberliğimiz oldu.
Evet.
Onların İzmir franchise'ıydım.
Hı hı.
Sonra anlaşma süremiz sona erdi. Biz kendi markamızla yolumuza devam ediyoruz şu anda.
Çok da güzel bir yerde bu arada. Alsancak'ta olanlar bilirler. Starbucks'ın hemen karşısında kahvemi alıp gidiyorum ben hatta.
Hı hı. Hı hı.
Berlin Estetik'te yok yok.
Evet, her şey var.
Öncelikle hangi işlemler yapılıyor? Çünkü insanlarda öyle bir algı var ki lazer yaptırıyoruz, dermapen yaptırıyoruz, bitti mi gibi bir algı varken biz klinik anlamında da aslında hizmetler sunuyoruz, yani doktor anlamında da.
Hı hı. Hı hı. Hepsi var.
Neler yapıyoruz, neler var içinde?
Şimdi cilt bakımları dersek o ayrı bir kategori. Ee, lazer ayrı, lazer epilasyon e, kısmımız var. İşte tırnaktı, kirpikti, kaştı, o da ayrı bir e, durumda.
Hmm.
Ve kilo, zayıflatma bölümümüz, birimimiz var.
Kilo pro işte en çok zayıflayacağım, selülit diyenler dinleyin.
Hı hı.
<laughs>
Ee, güzellik kısmı onun hizmetini vermekte. Bir de e, estetik cerrahımız var, plastik cerrahımız e, Mustafa, Mustafa Durgun, medikal doktorumuz Ömer Kundakçı.
Ünver hocamız da var, Mustafa Bey. Bunlar bile ayrı alanlar.
Evet, evet. Onlar kendi alanlarında. Biz beraber iş ortaklığı yapıyoruz onlarla.
Hı hı.
Ee, yani bir e, erkek ya da bayan geldiğinde bizden güzellik adına, estetik adına her şeyi alabilir.
Full bir şekilde çıkabiliyor.
Full bir şekilde.
Kimi cilt bakımına gidebilir, kimi dudak dolgusuna gelebilir. O kadar çok şey var ki şu anda. Hani benim bilmediğim o neydi dediğim o kadar fazla alan oldu ki artık.
Hı hı.
Saten dolgu çıkıyor, örümcek ağı, örümcek ağı bitiyor, farklı bir şey. E, kişiye göre olanı nasıl belirliyoruz Fatoş Hanım?
Onu, onu e, doktorlar belirliyor. Yani E, en güzelini, bir de dolguyu aldığımız zaman e, dolgunun tek bir yeri yok. Yani dudağın ayrı, nazolabiyallerin ayrı, yanağın ayrı, çenenin ayrı, hepsini ayrı planlıyorlar ve kesinlikle hekim tarafından tespitinin yapılması lazım.
Hı hı. Peki doğallığı da koruyup böyle güzel, estetik olabilmek mümkün.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela çok dinç, çok diri bir yüzünüz var. Siz sektörün içindesiniz ve doğru muhakkak tercihleri yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğallaşıp e, aynı zamanda genç kalabilmek, yaş almadan kalabilmek nasıl mümkün?
Ya doğru e, estetiklerle hem iğneli, ameliyatsız, e, hem ameliyatlı. Yani bende her ikisi de var.
Hı hı.
E, ikisinden de faydalandım, nemalandım. E, ama işte spor da var hayatımızda, işte diyet kısmı da var.
O çok önemli zaten.
Yediğiniz zaman yıpranıyorsunuz, alıyorsunuz, bol su tüketeceksiniz.
Alıyorsunuz.
Yani düzenli bir hayatınız olduğunda size de yansıyor zaten o.
Kesinlikle. Yani bu su gerçekten çok önemli. Cilt zaten vücut sudan oluşuyor. Ve sen onu vermediğin zaman Simay cildin kurumuş. Makyaj yaptırıyorum, Simay'cım cildin kuruduğu için daha fazla nem.
Kullanıyor. Hı hı.
Doktora geliyorum, botoks, ya fizyoterapistime ve manuel terapiye bile gittiğimde Murat Bey de buradan selamlar olsun.
Hı hı.
Simay'cım su mu az tüketiyorsun? Her şeyin başı suya geliyor.
Su. Gerçekten.
Yani kendi cildine ne kadar bakarsan aslında önce iç bakım.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Biz dışa evet toparlamaya çalışıyoruz ama içine bakmıyorsun sen.
Hı hı, hı hı.
Bu çok önemli bence bu noktada. Peki gelen kesim Fatoş Hanım neden sizi tercih ediyor? O kadar çok fazla da yer var ki ama bu işi doğru yapmayanlar.
Hı hı.
Ee, çok özür dilerim, çatı katı altı dediğimiz aslında tabiri caizse sadece cilt uzmanı diye geçiyor ama belki bir tane workshop'a katılıp eline belge almış ya da almamış kişiler tarafından da bazen hizmet alabiliyoruz bilmeden.
Hı hı.
Ee, siz tam teşekküllü bu işi gerçekten uzman kişilerle yapan, e, bu işe gönül veren insanlardan birisiniz.
Hı hı.
E, bu noktada alımlarınızı neye göre yapıyorsunuz? Nasıl do- doğru kişilerle çalışma kararı alıyorsunuz? Neye bakıyorsunuz önce?
Yani biz ilk, ilk kurduğumuz zamanda bile, yani firmamızı ilk kurduğumuz zamanda bile o kadar fazla iş görüşmesi yaptık ki, hani hiç gelmediyse bir yetmiş tane estetisyen gelmiştir.
Çalışacağınız insanlara. Hı hı.
Onların içinden biz sadece sekiz kişi aldık. O sekiz kişi İstanbul'a gitti, eğitimler aldı, geldi ki bunlar hepsi geçmişi olan estetisyenler. İşte beş sene, on sene, on beş sene bu sektörde hizmet vermiş kişiler.
Hı hı.
E, ve bir de üstüne eğitim aldılar. Ve hala beraberiz. Bir de hani aynı kişilerle devam ediyoruz.
Ay çok güzel bir şey. Uzun süre kalıcı. Çünkü geliyorum, tam birine alışıyorum.
Aynen öyle.
O saçımı boyayan kişi gitmiş. Bir şeye bakıyorum. Gittiğim yerlerde o kadar istikrar arıyorum ki.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü alışıyorsun ve o kişiyi Photoshop'ı görmek istiyorsun. Atıyorum karşında Banu Hanım'ı görmek istiyorum. Hani e, bu çok önemli. Kişinin mutlu çalışabileceği ortamı da ayarlamanız muhtemelen bundan kaynaklı diye düşünüyorum.
Ya karşılıklı böyle aile gibiyiz gerçekten. Hani hep böyle laf olsun diye söylenir ya.
Hı hı.
Bizde laf olsun diye bir şey yok. Biz de gerçekten aile gibiyiz.
Bu çok önemli.
Ee, hocalarımızdan e, estetisyen arkadaşlarımıza kadar herkes e, Çok itinalı. Yani hasta geldiğinde de, danışan geldiğinde de biz e, onu memnun etmeden göndermiyoruz. Kesinlikle kişi memnun olmadan oradan çıkmamalı.
Kişi memnun olacak.
Yani gerekiyorsa siz kendinizden vereceksiniz, ödün vereceksiniz ama o kişi oradan mutsuz ayrılmayacak.
Çalışanlara da bu temel e, de.
Hepimizde o var. Hepimizde o var.
Çünkü böyle olunca kişi mutlu ayrılıyor ve işte en güzel referans da kulaktan kulağa e, duyulan referansla gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Memnuniyetsiz kimseye ayırmaması Berlin Estetik'in vizyonu aslında.
Hı hı.
Yüklenmiş olduğumuz misyon hayata karşı.
Hı hı.
Peki sizin gibi olmak isteyen, yerini kurmak isteyen, yıllarca bu sektörde çalışmış girişimci bayanlara önerileriniz neler? Ben de yerim olsun istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yıllardır bir yere hizmet sunum, yöneticilik yaptım. Daha sabahki hatta konuğumdu.
Hı hı.
Nasıl yapabilirler? Nasıl başarılı olabilirler sizin gibi isim yapabilmek için?
Yani sağlık kısmı biraz işin en hassas olunması gereken kısmı.
Hı.
Hep doğru insanlarla temas etmek zorundalar. Yani ben e, iş yeri kurarken hani estetisyen eğitimini almadan e, öyle bir işe giremezdim. Mesela hangi cihaz nasıl kullanılır?
Kesinlikle mutfağını bilmeniz gerekiyor.
Aynen, yani onu öğrenmediğiniz zaman siz dışarıda kalıyorsunuz. İşin içine giremiyorsunuz, adapte olamıyorsunuz. E, hocalarımız çok profesyonel. Eğer böyle, böyle işlere atılmak isteyen kişiler varsa ve sektörün içinde değil de hani e, sadece e, yatırımcı olarak gireceklerse doğru insanları bir araya getirecekler.
Evet, belki kafası ona basıyordur. Doğru noktada doğru kişilerle çalışırsa hani bunun finansörü de olabilirler bir nebze diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki kişiler kaç yaşında botoksla, dolguyla tanışmalı? Cilt bakımı her yaş için ve her ay mı yapılmalı? Ne kadar sıklıkla yapılmalı? Bunlar da en çok gelen sorulardandı. Ee, sizden yanıtlarını alalım.
Yani yirmi beşli yaşlardan itibaren artık kolajen üretimi azaldığı için yüzünüze sürekli minik de olsa bir şeyler yapmalısınız.
Hı hı.
Cilt bakımı ayrı tutulacak bir şey. Cilt temizliği çok önemli. Yani günlük yaptığınızın dışında ayda bir kez yapılmalı.
Evde de yapmaları lazım değil mi?
Yani bir profesyonel tarafından bir kez bile olsa ayda yapılmalı.
Hı hı.
Ee, onun dışında mesela artık otuzlu ve kırklı yaşlarda kolajen tükendiği için dışarıdan kolajen takviyesi veya tablet olarak hem dışarıdan hem tablet olarak alınmalı.
İçten Hı hı.
Balık kolajeni olur, sığır kolajeni olur ama en güzeli balık kolajeni. En çok faydasını göreceğiniz.
Ben de hemen bugün <laughs> evde başlayalım bunlara.
Aynen. Bunları e, incelesinler, baksınlar.
Hı hı.
Zaten e, belli markalar var bu işlerle uğraşan, onlardan faydalanabilirler.
Siz orada da çok doğru markalarla çalışıyorsunuz. Ben de cilt bakımı uygulayıp düzenli olarak Berlin Estetik'e gidiyorum. Seçimleriniz bile bunu gösteriyor diye düşünüyorum. Hangi tarz cilt bakım e, şeylerimiz yapılıyor? Mesela hydrofacial var mı? E, bir de böyle portakallı bir şeyler gördüm en son sosyal medyada.
Narlı, portakallı, tarçınlı.
Evet.
Bunlar kişi hangisini seviyorsa aslında cildine ona göre mi uyguluyoruz?
Gene şeyin tespitiyle oluyor, estetisyenin tespitiyle oluyor ama e, aynen, aynen hani hiç kimseye dokunacak bir şey olmamalı.
Cilt yapısını analiz edip.
E, önce bir cilt analizi yapılıyor, ondan sonra estetisyen arkadaş tavsiyelerde bulunuyor. Önüne seçenekler sunuluyor, o seçebiliyor tabii onların içerisinden.
Hı hı. Kişinin kendine yapacağı en güzel yatırım kendine bakması. Zaten stresli bir hayattayız ve hepimiz stresten kurtulmak için, stres atmak için biz böyle yerleri tercih ediyoruz. Kendime zaman ayırayım diyoruz. Kimi saçına daha çok zaman ayırıyor, kimi kıyafetine para harcamayı seviyor, kimi de cilt bakımına, botoksuna bir para ayırıyor ve inanın her sektör batsa da bir bayan gerçekten kendine, bakımına zaman ayırıyor. Onu kısıyor ama orada diyor ki bu ay ben botoksuma para ayırdım, Simay, bu ay gideceğim. Bir şekilde aklında yer ediyor.
Hı hı.
Ee, sizin izleyenlerimize evde de günlük bakımını yapmasını öneriyor musunuz?
Tabii.
Ya da evde hiçbir şey yapmayıp, makyajını silmeyip sürekli güzellik salonunda olan insanlar da var.
Yok, doğru ürünlerle yapılabilir. Doğru ürünlerle e, cildinizin e, bilirsiniz siz ne dokunuyor ne dokunmuyor, kuru mu yağlı mı, hassas mı, ona göre doğru ürünler tespitiyle evde yapabilirler.
Hı hı. Doğru ürünleri kullanmanız ilk etaptaki şartımız bizim.
Evet, evet.
Bize bugününüzü ayırdığınız için Berlin Estetik'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve düzgün bir kadro sunduğunuz için ben de sürekli kendilerine gidiyorum ve gönülden öneriyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün için çok çok teşekkür ederim Fatoş Hanım.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Size de buradan öpüyoruz. Haftaya yine aynı gün, yine aynı saatte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.